Türkiye'de tarımsal yayım çalışmalarını dijitalleştiren öncü kurum Antalya Tarım ve Orman Müdürlüğü'nden ben Çağla Seda Dicleli. Tarımda doğru bilginin kısa yolu, Türkiye'nin tarım alanındaki güncel bilgi birikimi, dünyanın en büyük açık kaynak görsel tarım kütüphanesi Antalya Tarım Online'a hoş geldiniz. Bitki Doktorları programımızın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün tarla sarmaşığı ve mücadelesi konusuyla Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nden Ziraat Yüksek Mühendisi Esra Çiğintaş Hocam bizimle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çağla Hanım, merhabalar.
Merhabalar. Programımıza başlamadan önce kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ee, tabii ki ben Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü Bitki Sağlığı Bölümünde herboloji alanında çalışmaktayım. iki bin dokuz yılında Atatürk Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümünden mezun oldum. Ee, daha sonra iki bin on dokuz yılında Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi Bitki Koruma Bölümü Herboloji alanında yüksek lisansımı tamamladım. Ee, şu anda da Akdeniz Üniversitesi e, yine Bitki Koruma Herboloji Bölümünde alanında e, doktoramı devam etmekteyim.
Çok güzel. Tekrardan aramıza hoş geldiniz hocam. Ben artık sözü size devrediyorum.
Ederim.
Sunumumuza başlayabiliriz hocam. Ve değerli katılımcılarımız, dersimizi beğenirseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Herkese iyi dersler diliyoruz. Geldi hocam.
Geldi değil mi? Teşekkür ederim Çağla Hanım. E, bugünkü dersimizin konusu önemli bir e, yabancı ot türü olan e, tarım alanlarında özellikle e, mücadeleye gerek duyulan bir e, tür, tarla sarmaşığı. Latincesi Convolvulus e, arvensis, İngilizce ise Field Bindweed olarak e, söylenmekte. Sunu planımı kısaca arz edeyim. E, yabancı otların genel zararlarından e, bahsedeceğim. Tarla sarmaşığının taksonomideki yeri, morfolojik özellikleri, e, yetiştiği e, çevre, iklim koşulları, e, zarar verdiği kültür bitkileri ve mücadelesi konularını e, anlatarak tamamlamaya çalışacağım. Yabancı otlar e, tarım ve tarım dışı alanlarda çeşitli zararlara sebep olmaktadır. Tarımsal alanlarda e, bahsettiğimiz zarar ekonomik kayıp olarak karşımıza çıkmakta. Bu kayıp e, tarımsal ürünlerin verim ve kalite düşüklükleri sebebiyle olmakta. E, verim düşüklüğü yabancı otların kültür bitkileriyle besin, su, e, ışık, yer gibi faktörlerle rekabete girmeleri sonucu e, oluşmaktadır. Yapılan çalışmalara göre yabancı otlardan kaynaklı tarımsal ürünlerde ortalama olarak yüzde otuz oranında ekonomik kayıp e, olduğu e, bildirilmekte. E, verim ve kalite düşüklüklerinin yanı sıra bir de yabancı otların hastalık ve zararlara konukçuluk etmeleri e, bir diğer zarar olarak karşımıza çıkmaktadır. E, tarımsal alanlar dışında ki yabancı otlar, su yabancı otları e, diye bir e, grup var, bazı türler var. Bunlar da e, sulama ve drenaj kapasitelerini düşürmektedirler. E, tarım alanları dışında bir de e, ekosisteme verilen çeşitli zararlar var. Bunlar ise istilacı yabancı ot türleri örneğin bunların e, istila potansiyeli ve diğer yabancı diğer bitki türlerini baskı altına alarak gelişmelerinin engellenmesi e, dolayısıyla biyoçeşitliliğe verilen bir zarar olarak karşımıza çıkıyor. E, bir de uçak pistleri, tren rayları gibi alanlara e, bu bitkilerin verdikleri zararlar var. E, tüm bu e, sebepler bizi yabancı otları tanımaya ve çeşitli mücadele yöntemlerini geliştirmeye e, ve popülasyonlarını belli bir seviye altında tutmaya e, tutmamızı e, tutmamız için çalışmalar yapmamıza sebep olmaktadır. Şimdi tarla sarmaşığının taksonomideki yerine bakacak olursak, e, bu bitki e, tabii ki bitkiler alemi içerisinde bölüm olarak Magnoliophyta yani çiçekli bitkiler bölümünde Magnoliopsida sınıfı, Dicotyledon, e, Türkçesi geniş yapraklı bitkiler sınıfında. E, familyası Convolvulaceae familyası, cins olarak Convolvulus, e, tür ise Arvensis türü. Morfolojik olarak bakacak olursak bitkimizin e, görünüşü, e, bir kere bu bitkinin çok yıllık olduğunu söyleyelim. Tohum ve e, rizomlarıyla, toprak altı organlarıyla çoğalan bir yabancı ot türü. E, gövdesi tüysüz veya hafifçe tüylü olabiliyor. Yetiştiği e, koşullara göre değişmekle birlikte ince gövde, yatık, yere sürünücü veya sarılıcı, tırmanıcı olarak e, gelişmektedir. Gövde normalde e, toprak yüzeyinde yatık olarak gelişiyor. Fakat kültür bitkilerine sarıl, sarılarak yansıda gördüğünüz gibi hububat tarlalarında özellikle yoğun olarak bu bitkiyi görmekteyiz. Bitki e, kültür bitkisinin gövdesine sarılarak ayakta durmaktadır. Gövde otuz ila yüz santim boyunda, boyuna kadar uzayabiliyor. üç metre ya da daha fazla uzunlukta olabiliyor. Yani üç metreye kadar bu bitkinin gövdesi uzayabiliyor. E, yapraklarına bakacak olursak yapraklar genel e, bu familyanın özelliği Convolvulaceae familyası, yapraklar basit ve almaşık karşılıklı dizilmiştir. E, bu türün yapraklarına baktığımız zaman tipik özellik okbaşı e, şeklindedir ve beş ila üç santim boyutlarında tüysüz ya da e, hafif tüylü olabiliyor, sivri uçlu ya da kör uçlu. E, tabii bu e, özellikler, morfolojik özellikler aşağı yukarı yetiştiği e, koşullara göre, toprak yapısına göre değişiklik gösterebiliyor. E, taç yapraklar birleşik ve huni şeklinde, beyaz ya da pembe, nadiren mavi renkli ve e, on beş yirmi beş milimetre boyundadır. E, dış çanak yapraklar ters yumurtamsı şeklinde, kör uçlu, kesik uçlu ya da belir, e, belirsiz sivri uçlu olarak görülmektedir.
Çiçeklerine bakacak olursak, çiçekler genellikle e, teksel, koltuksal, bazen e, çiftli, nadiren üç e, çiçeklidir. Tarla sarmaşığı derinlere inebilen e, ve e, çok etkili bir kök sistemine sahip. Yani bu yabancı ot türünün bu kök sistemine sahip olması bizim için mücadele açısından zorluk yaratıyor. E, kökler yatay uzayarak gelişmekte, gelişmekle birlikte kuvvetli kök sürgünleri toprakta iki metre derinliğe kadar inebiliyor. Dolayısıyla kurak şartlarda e, yetişebilen ve dediğim gibi mücadele açısından e, bizim için dezavantaj e, oluşturuyor bu özellikleri. Yeni sürgünler altmış santime kadar olan toprak derinliklerinden e, yüzeye çıkabiliyor. Yani siz üstten yaptığınız bir uygulama, e, yeşil aksamı e, yok etseniz dahi e, sürgünler e, yani toprak derinliklerinden altmış santime kadar, çok önemli, yüzeye tekrardan çıkabiliyor. E, meyveye bakacak olursak meyvesi altı ila sekiz milimetre çapında, kapsül şeklinde ve iki odacıklıdır. E, bu meyveyi açtığımız zaman her bir e, odacıkta iki adet küçük e, küre şeklinde tohumun olduğunu görüyoruz. E, tohum rengi griden koyu kahverengi siyaha kadar değişebiliyor. E, tohum kabuğu sert e, bir bitki. Dolayısıyla tohumları uzun yıllar toprakta e, canlı olarak kalabiliyor. E, çevre isteklerine bakacak olursak bu bitki türü, yabancı ot türü besin maddesince zengin, kurak, sıcak, gevşek, tınlı ve derin topraklardan hoşlanıyor. E, azot göstergeci bir bitki, yani toprakta azot miktarının fazla olduğunu e, gösteriyor. E, kozmopolit bir bitki, yani birçok alanda biz bu bitkiye rastlayabiliyoruz. Şimdi bir başka tür var. Aslında ülkemizde birkaç tür var ama e, bu e, Althaeoides türüyle e, Arvensis, Convolvulus arvensis türünün farklarını göstermek istedim. Bu Althaeoides türünde yapraklar loblu gördüğünüz gibi ve kenarları dişlidir. Arvensis türünde ise kama şeklinde olduğunu söylemiştik. Sivri ve yaprakları loblu değil. E, ayrıca kenarları da dişli değil. Fakat bu türde gördüğünüz gibi yaprak tamamen farklılaşmış. E, çiçekte korollaya baktığımız zaman burada korolla yirmi yedi ila otuz sekiz milimetre olduğunu görüyoruz. E, zararlı olduğu kültür bitkilerine bakacak olursak e, birçok alanda dediğimiz gibi kozmopolit bir tür görebiliyoruz. E, meyve, sebze, özellikle kışlık hububatta, endüstri bitkilerinde, çim alanlarında, süs ve yem bitkilerinde biz bu e, türü e, zararlı olarak görüyoruz. E, gördüğünüz gibi yansıda birçok e, tarımı yapılan birçok bitkide hemen hemen bu e, Convolvulus arvensis tarla sarmaşığını görebiliyoruz. E, mücadelesine bakacak olursak hem tohumla çoğalıyor hem de e, rizomla çoğalıyor. Dolayısıyla e, bu türün aslında e, birçok yabancı e, ot türleri içerisinde e, mücadelesi oldukça zor. Çünkü e, üstten yaptığınız dediğim gibi bir uygulama tekrar e, yani kökleri toprakta kaldığı sürece bu bitkinin e, tekrardan o e, köklerden, toprak altında kalan köklerden tekrar e, bitki sürebiliyor ve hayatını devam ettirebiliyor. E, dediğim gibi bu yabancı ot türüyle mücadele diğer e, yabancı ot türlerinden oldukça farklı ve biraz bizi zorluyor açıkçası tarım e, tarım yapılan alanlarda. Tabii çeşitli e, özellikle çok yıllık kültürlerde e, yaptığınız toprak işleme faaliyetleri veya e, sebze üretimi yaptığınız alanlarda, özellikle örtü altı alanlarda malçlama gibi e, yine yabancı otların kontrol altında tutulduğu yöntemlerle e, bu bitki kontrol altında tutulabilir. Fakat tohumlarının e, uzun süre toprakta, e, demin de söyledim, e, tohum kabuğunun sert olması sebebiyle tohumları uzun süre toprakta canlı kalabiliyor ve yalnızca tohumla değil rizomla da e, çoğaldığı için esasında e, tam olarak bir e, etkili mücadele ne yazık ki e, bu bitki türüyle e, yapamıyoruz ve çok yıllık bir bitki olması yine bizim bizim açımızdan e, mücadele açısından dezavantaj e, oluyor. Tabii bu bitki türüyle e, diğer yabancı ot mücadele yöntemleriyle bir nevi kontrol altında tutabiliyoruz. E, bir de en son olarak kimyasal mücadele tabii yöntemleri var. Birçok kültür bitkisinde e, bitki koruma ürünleri veri tabanında e, göreceğiniz gibi e, birçok aktif mevcut, ruhsatlı olan aktif mevcut. E, tabii ki sadece bu herbisitlerle mücadele bu bitki için yeterli olmuyor. E, diğer yabancı ot türleriyle mücadele ederken birçok biliyorsunuz e, yöntemin kullanılması gerektiğini söylüyoruz. E, gerek kültürel e, mücadele metotları, gerek fiziksel, e, gerek mekanik e, ve en son kimyasal mücadele yöntemleriyle entegre bir mücadele e, programı oluşturularak bu tür içinde yine popülasyon belirli bir seviyede e, tutulabiliyor. E, birazdan e, yine Çağla Hanım da bitki koruma ürünleri veri tabanımızı gösterecektir. E, burada da ilgili herbisitlerin listesini e, görmüş olacağız. Benim bu türle ilgili bugün anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Hocam asıl biz anlatımlarınız için çok teşekkür ederiz. Yine çok verimli geçti. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Ben sunum dosyamızı ekranımızdan kaldırıyorum. Biraz sonra B K U sayfasına da değinelim isteriz hocam. Ama evvelinde size bir soru sormak istiyoruz. Toparlamak adına bir soru sormak istiyoruz. Üreticilerimizin bu konuda özellikle dikkat etmesi gereken hususları kısaca özetleyebilir misiniz?
Tabii ki Çağla Hanım, bugünkü konumuz tarla sarmaşığıydı. Tarla sarmaşığı mücadelesi zor bir yabancı ot. Neden zor bir yabancı ot? Çünkü çok yıllık, yani tohumla çoğalabildiği gibi toprak altı e, organlarıyla yani rizomlarıyla da çoğalabilmekte ve çok derinlere inebilmekte kökü. E, bununla mücadele ederken sadece yani bu yabancı ot türüyle değil de alanımıza baktığımız zaman birçok e, yabancı ot türünü bir arada görüyoruz. Dolayısıyla hepsi için uygun bir mücadele yöntemi. Nedir uygun mücadele yöntemi? Öncelikle tabii ki kültürel yöntemler, e, mekanik mücadele yöntemleri. Eğer örtü altı yetiştiriciliği yapıyorsak e, uygun kalınlıkta bir malçla, e, sıra üzerinde kullanacağımız bir malçla yabancı otları kontrol altına almak. Tüm bunlardan sonra eğer yine sorun yaşıyorsak uygun bir e, bakanlığımızca ruhsatlandırılan uygun bir e, herbisitle, uygun dozda e, uygulama yaparak bunları e, kontrol altında tutabilmemiz mümkün.
Tamam, çok teşekkür ederiz hocam. Ve ben artık hemen B K U sayfamızdan da kısaca bahsetmek istiyorum. Şu anda ekranda B K U Tarım ve Orman Bakanlığımızın Bitki Koruma Ürünleri Daire Başkanlığı'nın veri tabanı. Girmek için b k u nokta tarimorman nokta gov nokta t r adresini kullanmamız gerekmekte. Girdikten sonrasında da hemen sol tarafta B K U veri tabanı yazan yerin karşısında bir seçenek kutucuğu yer almakta. Burada tavsiye arama motoruna giriyoruz. Girer girmez hemen yine şöyle açalım. Sol tarafta beyaz bir kutucuk var. Burada ilk olaraktan hastalığın, zararlının adını yazıyoruz. Çoklu seçenek özelliği de bulunmakta. Bunu da belirtmiş olalım. Hemen yan tarafında ise grubuna bakıyoruz. Ruhsat grubu, e, hocamızın da belirttiği gibi herbisit olaraktan yine aramamızı yapabiliriz. Sağ tarafta bul ara dedikten sonrasında da aşağıda görmüş olduğumuz gibi sayfalarca, kimi zaman tabii ki, kimi zaman da birkaç adet ruhsatlı ilaç bilgisine ulaşmış oluyoruz. Site çok kapsamlı ve güncel bir site. Görmüş olduğumuz gibi dozu, hatta burada açıklamalarıyla beraber dozu net bir şekilde belirtiliyor. Hemen yan tarafında son ilaçlama ile hasat arası süresi gibi yine önemli bilgiler de site içerisinde genel olarak da verilmekte. Ve e, şunu da belirtelim, site sürekli güncelleniyor. O yüzden sürekli takip etmek e, sizler için daha faydalı olacaktır. Hocam sizler neler söylemek istersiniz?
Burada şunu ekleyelim isterseniz Çağla Hanım. Tarla sarmaşığında bir kimyasal mücadele eğer yapacaksak ve diğer yabancı ot türleri için de bu dahil tabii ki. Çıkış sonrası bir uygulama yapacaksak bu türlerin fide döneminde olmasına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bundan sonra yapacağımız uygulamaların yani etkinliği azalıyor. Herbisitlerin etkinliği azalıyor. Dolayısıyla bunları iki dört yapraklı dönemde, iki beş yapraklı dönemde çıkış sonrası bir uygulama ise eğer o dönemde uygulamamız bizim daha e, olumlu sonuçlar elde etmemizi sağlayacaktır.
Tamam hocam. Çok çok teşekkür ediyoruz. Ben hemen sunum dosyamız içerisinden de Kaldırıyorum, ekranımızdan kaldırıyorum. Ve evet e, hocam artık yavaşça bölümümüzün sonuna doğru ilerliyoruz. Son olaraktan neler söylemek istersiniz?
E, yabancı ot mücadelesiyle ilgili üreticilerimize birkaç e, önemli e, aslında koruyucu tedbir. Bunlardan bahsedelim, hatırlatalım isterseniz Çağla Hanım. Ee, öncelikle yabancı otların tabii ki temiz bir alana ge- e, gelmesinin önüne geçmemiz gerekiyor. Nasıl geliyor? Yabancı ot türüne bağlı olarak bu değişiyor. Tabii bazı türler mesela çok kolay rüzgarla yayılabiliyor. Ee, bunun için yapacak hiçbir şeyimiz yok. Fakat e, örneğin tarım alet ve makinalarıyla e, çeşitli yabancı ot e, üreme organlarının gelmesinin e, önüne geçmek elimizde. E, ayrıca sulama suyuyla çeşitli yabancı ot tohumları alana gelebiliyor. E, Bunlara dikkat etmemizi e, öneriyorum. Ayrıyetten bir kimyasal kullanacaksak, son çare olarak herbisit kullanacaksak bunu da e, belirlenen dozda bakanlığımız tarafından e, ruhsatlandırılan, e, orada tanımlanan dozlar ve uygulama şekillerine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle bu herbisitler için e, çok çok önemli.
Siteye sadık kalmamız gerektiğini de bir nevi vurgulamış olduk. Tekrar çok teşekkür ediyoruz hocam. Yine gerçekten çok güzel geçti. Ve artık böylelikle Bitki Doktorları eğitim serimiz içerisinden tarla sarmaşığı ve mücadelesi dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Başta Antalya Tarım ve Orman Müdürümüz Gökhan Karaca olmak üzere çevrimiçi eğitimlerimizin tasarımcısı ve koordinatörü, Koordinasyon ve Tarımsal Veriler Şube Müdürümüz İbrahim Irmak'a, Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürümüz Doktor Abdullah Ünlü'ye, Adana Biyolojik Mücadele Araştırma Enstitüsü Müdürümüz Doktor Miraç Yayla'ya, tüm yetkililerimize, çok değerli hocamız Ziraat Yüksek Mühendisi Esra Çinitaş'a ve tüm katılımcılarımıza tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Ve e, derslerimizi takip etmek için bildirimleri açarak e, aynı zamanda yine abone olaraktan kaçırmadan takip etmiş olabilirsiniz. Ve e, değerli çiftçilerimiz ve tarım sektörü paydaşlarımız, bitki hastalık ve zararları ile karşılaştığımızda entegre mücadele prensiplerini uygulayalım. Öncelikle kültürel tedbirleri, biyolojik ve biyoteknik mücadele tekniklerini uygulayalım. Ve unutmayalım ki tarımda en son çare kimyasal mücadele. Yeni bölümlerimizde yine tekrardan karşınızda olmak dileğiyle. Çok